Herkese yeniden merhaba. Ben Tuba Yılmaz. Ezoterizm serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün Atlantis'i inceleyeceğiz. Evet, Atlantis. Kayıp uygarlığın gizemi. Geçen bölümde ezoterizme bir giriş yapmıştık. Bugün de ezoterizmi Atlantis'le devam ettirmeyi düşünüyorum. Bir zamanlar büyük bir uygarlık vardı. Gelişmiş bilgileri, muhteşem şehirleri ve bilinmeyen güçleriyle dünyaya hükmettiği söylenen büyük bir medeniyet. Peki ya sonra bir felaketle mi yok oldu? Yoksa izleri hala günümüz dünyasıyla görünebilir mi? Ya da Atlantis diye bir toplum hiç olmadı mı? Bazı kaynaklar Atlantis'in hiç olmadığını söyler. Şimdi efsanelerin ötesine geçelim. Acaba Atlantis var mıydı? Atlantis kelimesi Yunanca Atlas'ın adası anlamına gelir. İlk kez Platon'un Timaeus ve Critias adlı eserlerinde geçer. Platon'a göre Atlantis 9000 yıl önce var olmuş güçlü bir uygarlıktı. Mükemmel şehirler inşa etmişlerdi. Teknolojileri zamanın çok ötesindeydi ve doğayla uyum içinde yaşıyorlardı. Ancak bu büyük uygarlık tanrıları kızdırarak yıkıma uğradı ve bir gecede sulara gömüldü. Şimdi gelin neler yaşadıklarına bakalım. Platon gerçekten var olan bir uygarlıktan mı bahsediyordu yoksa bu sadece bir alegori miydi? Tarih boyunca Atlantis'in konumu hakkında birçok teori ortaya atıldı. Kimilerine göre Bermuda Şeytan Üçgeninde, Akdeniz'de, Santorini civarında, kimilerine göre ise Karayipler'de veya Endonezya'daydı. Hatta Antarktika'nın buzları altında olduğu da iddia edildi. Peki Atlantis neredeydi? Ancak şöyle bir olay var. Son dönemlerde en güçlü teorilerden biri Santorini adası ve çevresine odaklanıyor. Peki Atlantisliler kimdi? Kaynaklara göre çok gelişmiş bir teknolojileri vardı. Devasa taş yapıları, altın kaplamalı sarayları, su kanalları, elektrik benzeri bir enerji sistemi vardı. Belki de piramitsel yapıları da vardı. Ya kıyafetleri, giydikleri giysiler gösterişli ve ruhani özellikler taşırdı. Kimi anlatımlara göre Atlantis halkı telepati kullanıyordu. Kimilerine göre ise yüksek spiritüel bilgiye sahip bir ırktı. Peki Atlantis sadece bir şehir miydi yoksa ezoterik bilginin merkezi mi? Pek çok mistik öğreti Atlantis'i kadim bilgilerin beşiği olarak görür.
Ve bu anlamda ezoterik geleneklere göre Atlantis bilgeleri evrenin sırlarını çözmüş, bilinç gücüyle maddeyi etkileyebilmişlerdi. Mu kıtasıyla olan ilişkisi de burada devreye giriyor. Mu kıtasını duymuşsunuzdur. Bazı teoriler Atlantis ve Mu'nun ortak bir bilgi kaynağından beslendiğini ancak felaketlerle yok olduğunu öne sürer. Peki bu bilgiler gerçekten kayıp mı oldu? Yoksa günümüzde bazı gizli örgütler bu kadim bilgileri hala kullanıyor olabilir mi? İşte bütün bu soruların cevabı araştırmalarda yatıyor. Atlantis ve ezoterizm ilişkisini daha derinlemesine ele almak için Madame Blavatsky'ye gidelim ve onun görüşlerine bakalım. Blavatsky kimdi? Blavatsky Gizli Öğreti, The Secret Doctrine adlı bir eser yazdı ve Atlantis'in dünya tarihindeki kadim uygarlıklardan biri olduğunu, büyük bir felaket sonucu battığını söyledi. Ona göre Atlantis sadece Atlantik Okyanusu'nda değil, Pasifik ve Hint okyanusları dahil olmak üzere geniş bir alana yayılmış geniş bir kıtaydı. Ancak Hint mitolojilerinde bazı unsurlarına da değinilir. Atlantis'le bu mitolojik unsurlar bağlantılı olarak görülür ve Blavatsky bunu ifade eder. Atlantis halkının gelişmiş ruhsal ve okült yeteneklere sahip olduğunu, fakat zamanla bu bilgilerin kötüye kullanıldığını ve sonunda felaketin kaçınılmaz hale geldiğini anlatır. Ona göre Atlantis halkı karanlık yüzlü lordlar ve bilgelik oğulları olarak ikiye ayrılmıştı. Bilgelik oğulları ruhani bilgiyi korurken diğer grup bu bilgileri yozlaştırdı ve kıtanın çöküşüne neden oldu. Ezoterik sırlar ve Atlantis bağlantısı yalnızca eski çağlara ait değil. Hitler ve Nazi Almanyası da bu kadim bilgilerin peşindeydi. Şimdi gelin onlara bakalım. Hitler'in mistik danışmanları Atlantis'in üstün bir ırkın yurdu olduğunu iddia ediyordu. İşte bu yüzden Aryan ırkı projesinin kökenlerinde Atlantis efsaneleri ve ezoterik öğretiler vardı. Naziler Tibet'ten Antarktika'ya kadar bu bilgileri aradı. Ahnenerbe Nazi Almanya'sında SS tarafından kurulan bir örgüttü ve Heinrich Himmler'in doğrudan kontrolü altındaydı. 1935 yılında kurulan bu örgüt Nazi ideolojisine uygun bir tarih yazımı oluşturmayı ve ona göre bir plan çizmeyi amaçlıyordu. Temel hedefleri arasında sözde Aryan ırkının kökenlerini araştırmak, geçmiş uygarlıkların Almanlarla bağlantılı olduğunu kanıtlamak Ve bu doğrultuda halkı eğitmek temel ilkeler arasındaydı. Ancak çalışmalar bilimsel olmaktan çok Nazi propagandasına hizmet eden mistik ve ezoterik öğelerle bezeli bir kimlik taşıyordu. Örgütün en dikkat çekici araştırmaları arasında Tibet'te düzenlenen keşif gezileri vardı. Bu çok ilginçti. Himmler ve Ahnenerbe örgütü Tibet'in Atlantis'in yıkılmasından sonra hayatta kalan Aryanların saklandığı yer olduğuna inanıyorlardı. 1938'de zoolog Ernst Schäfer liderliğinde bir Nazi keşif ekibi Tibet'e gönderildi. Bu ekip bölgedeki halkın yüz ölçümlerini ve o bölgeyi komple halkı tarayarak Aryan ırkıyla bağlantısını araştırdı. Ve Tibet kültürüne dair binlerce örnek topladı. Düşünsenize, insanların yüzlerini ölçmeye yeltenmişler. Ancak bu çalışmalar bilimsel olmaktan çok uzaktı. Nazi mitolojisine uygun bir anlatıyı desteklemek amacıyla gerçekleştirilmişti. Aynı zamanda Naziler Tibet'in stratejik önemini göz önünde bulunduruyorlardı ve bu bölgede Britanya Hindistan'ına yapılacak olası bir saldırı için bir üs olarak düşünülüyordu. Ahnenerbe ayrıca Kuzey Avrupa, Orta Doğu ve Güney Amerika'da araştırmalar yürüttü. Örneğin Edmund Kiss adlı bir arkeolog Bolivya'daki Tiwanaku uygarlığının aslında Atlantis'in bir kalıntısı olduğunu ve burada yaşayanların eski Aryanlar olduğunu iddia ediyordu. Ayrıca Himmler'in mistik ilgileri doğrultusunda İskandinavya'da ve Almanya içinde pagan tapınakları, runik taşlar ve mitolojik izler arandı. Ancak bu araştırmalar bilimsel camiada kabul görmeyen, çoğunlukla uydurma teorilere dayanan çalışmalarla sınırlı kaldı. Ahnenerbe'nin çalışmalarının önemli bir bölümü propaganda amacı taşıdı. Nazi hükümeti örgütün bulgularını halkı manipüle etmek için kullandı. Himmler'in SS'li sadece bir askeri güç olarak kullanması aynı zamanda yeni bir Aryan aristokrasisi yaratacak bir tür dini tarikat olarak görünüyordu. Bu yüzden güneş tapınması gibi eski pagan inançlarına dayalı bir sistem geliştirmeye çalışıyorlardı. Örgüt ayrıca tıbbi ve biyolojik deneyler de yürüttü. En korkuncu da bu zaten. Toplama kamplarındaki mahkumlar üzerinde ahlak dışı ve ölümcül deneyler yapıldı.
Bu deneyleri yöneten Wolfram Sievers savaş sonrası Nürnberg mahkemelerinde yargılanarak idam edildi. Nazilerin Atlantis ve Aryan ırkı arasında bir bağ kurma çabaları, Himmler'in mistik takıntıları ve Nazi ideolojisinin propaganda araçlarıyla birleşerek tarihin en sıra dışı ve tehlikeli arkeolojik girişimlerinden biri haline geldi. Bugün bilim insanları Atlantis'in yok olmasını devasa bir volkanik patlamayla ilişkilendiriyor. Santorini adasındaki Thera Yanardağı yaklaşık 3600 yıl önce patladı ve devasa bir tsunami yarattı. Bu Atlantis'in yok oluşu muydu? Daha da ilginç olanı günümüzde Santorini'de yeniden büyük depremler yaşanıyor. Tarih tekerrürden mi ibaret? Yoksa bu tekerrür şu anda mı gerçekleşiyor? Atlantis sadece bir efsane mi? Yoksa kadim bilgilerin saklandığı kayıp bir uygarlık mı? Tekrar soruyoruz. Bugün hala izlerini sürebilir miyiz? Evet, eğer bu konu ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde farklı gizli sırlara, farklı pencerelerden bakmaya devam edeceğiz. Hepiniz bilgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.